Bugün bize pir geldi, gülleri taze geldi, önü sıra Kamberi, Ali'ye Mürtaza geldi. Güzel bir deyiş, anlatı, ifade, derleyen Arif Sağ, kaynak kişinin Aşık İsmail Daimi olduğunu biliyorum. Sözlerinin Kul Himmet Üstad'a ait olduğu TRT arşivlerinde öyle geçmiştir. Fakat bazı yerlerde de Şah İsmail Hatayi'nin de karşımıza çıkıyor, aynı benzeri bir eser. Bu haliyle, son haliyle sevgili Arif Sağ hocamız derlemiştir ve bu şekilde bizlere sevdirdi. Çok ustaca. Zaten Arif Hoca'nın bizlere bıraktığı bir yüzlerce eser var. Tozlu raflardan indirip bağlamasıyla birlikte bize sevdirdi. Buradan sonsuz saygı ve sevgilerimi sunuyorum hocaya. Evet arkadaşlar, Pir. Bugün bize pir geldi. Pir nedir? Mesela Pir Hacı Bektaş Veli, Pir Sultan Abdal. Bulunduğu toplumun, yani Alevilikte de tasavvufta bu böyledir. Alevilik inanışında da en bilge kişi, o toplumun en yaşlısı, donanımlı, bilge ve içi dışı Allah sevgisiyle dolan kişilere söylenir. Yani doğru, temiz, her şeyi çok iyi bilen kişiye söylenir. Tabii pir kelimesi sadece böyle çıkmıyor karşımıza. Türkçe'de de bilge kişi de anlamına geliyor. Mesleğinde olgun kişi, birikimi olan kişi, yaşlı kişi, ailenin en yaşlısına da söyleniyor. Ama gerçek anlamda tasavvuftaki gibidir. Buradaki anlatım tasavvuf dili anlatımı. Yani ulu kişi, önder kişi. Eserimiz iki dörtlük. Sanyomuz var. Sanyo tek başına türküler içerisinde bir anlam ifade etmez. Mutlak bir yerde vardır. Bu türkünün birinci bölümü, ikinci bölümü tahtanın arka kesiminde. Orada göreceksiniz çevirdikten sonra. Yetmediği için buraya iki yüzüne de yazdım. Çekmeler, çarpmaları bol bir türkümüz. Şu yukarıdan aşağı vuruyoruz. La'yı vurup solü çekiyoruz. Bu türküde şu 16'lıklar aşağıdan yukarı vurulmalı. Ki şu arada küçük fa'lar var. Bakın böyle yazıldığı zaman notaların, tekstlerin içerisinde fa diyor. Diyor ki re'yi vur, fa'ya parmak çarp. Bu çarpma işaretidir şu küçük notalar. Burada da fa diyez 3 vardır.
Bir sonraki dörtlüğümüzde dalga vardır do'nun üzerinde. Do'yu süsleyin diyor. Ve geri gidin, aşağıdan tekrar re ve si'yi alın. Burada la sol, re re, do re si. Burada si sol, re re, do re si. Şimdi burada si sol, re fa re fa, do re si diye tınlar. Burada la sol, re fa re fa, do re si, si sol, re fa re fa, do re si şeklinde tınlar. Burada da keza aynıdır. Si sol, mi re mi, do re si. Şurada 32'lik birimimiz var. Mi vuruyoruz. Akabinde hemen re'yi kısa bir mesafeyle çeker çekmez tekrar ikinci mi'yi aşağıdan vuruyoruz ve do'yu süslüyoruz. Şurada si, la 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 la. Yani şurada birinci la'yı orta telde, ikinciyi üst telde takarak alıyoruz. Pratik videoda göstereceğim. La, la, la. Ve tekrar buradan devam ediyor. Bu şu ölçünün aynısı. Bu da şunun aynısı. Şunlar süsleniyor. Bak burada da çarpmalar var. Bakın. Deyim bağlarımız var. Deyim bağının anlamı neydi? Vuruyoruz, çekiyoruz. Yani la'dan sola bağlıyoruz tezenesiz. Çekerek. <clears throat> Burada da çarpıyoruz. R'leri alttan vurarak fa notasına, fa diyeze çarpacağız. Onları göstereceğim. Şimdi buraya gelindiğinde 32'lik birimlerimiz var. Bu 32'lik iki türlü alınabilir. Bakın vuruş aynı, hiç değişmiyor. Hatırlıyorsanız birkaç video önce notalarımız nasıl süslenir? 8'leri orada göstermiştim. İşte burada da tam manasıyla bu. Zaten o yüzden birkaç bu tür eserleri sizle paylaşacağım için onu önceden yayınladım. Evet, şimdi ben sistemim öyle. Diyelim ki 5 ay sonra bir eseri, çok zor bir eseri öğreteceksem onu bugünden şey yaparım, altyapısını oluştururum. Her derste ikişer üçer dakikada olsa. Onu öğrenci fark bile etmez. Günü geldiğinde puzzle gibi yerine oturur. Burada bir re vuruyoruz. Re sol re sol fa mi re mi. Tam tara vuruşumuz. Bu birinci vuruşta şu dört sesi alıyoruz. Çarparak çekerek veya da mesafemizi kısaltarak vuruş mesafemizi tarayarak da alıyoruz. İki türlü. Pratik videoda göreceksiniz. Do, re, si ve si, la, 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 la. Takma tezenesi, bunlar ikisi aynı. Ve tekrara gidiyoruz. Fakat şurada bir dolap çizgimiz var. Bir yazıyor. Dolap çizgisi burada tarif ettim. Dolap ne demektir? Bir eseri birinci kez çalıp buraya gelindiğinde tekrara gidiyoruz. Tekrar dönüşü biri atlayıp ikiden devam ediyoruz.
Tekrar edeyim. Dolabın anlamı bu iki ölçü de olabilir, tek ölçü de olabilir. Üç, türküden türküye bazı yerlerde fark ediyor. Alıyoruz birinci kez, birinci dolabın sonundan dönüş yapıyoruz. Buraya gelindiğinde birinciyi atlıyoruz, ikinciden devam ediyoruz. Eserin bitiş yeri burasıdır. Sanırım anlaşıldı. Böyle bir kısaca bir bona yapayım. La, sol, re, re, do, re, si. Si, sol, re, re, do, re, si. Si, sol, mi, re, mi, do, re, si, si, la, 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 la. La, burası zaten aynı burası. La, sol, re, re, do, re, si, si, sol, re, re, do, re, si, re, sol, re, sol, fa, mi, re, mi, do, re, si. Burası re, sol, re, sol, fa, mi, re, mi, do, re, si, si, la, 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 a, la, la, la. Ve tekrara gidiyoruz. İkinci gelişimizde şurayı. Re, mi, fa, sol, fa, mi, re, mi, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, mi, do, re, si. Si, la, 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 la. Bu iki ölçü aynı. Yani bunu bu şekilde yapıyoruz. Herhangi bir sesle bir bonasını yapsak, solfejini. Şimdi bonasını yapmıştım. La, la, sol, re, fa, re, fa, do, re, si, si, sol, re, fa, re, fa, do, re, si, si, sol, mi, re, mi, do, re, si, si, la, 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 sol, re, fa, re, fa, do, re, si, si, sol, re, fa, re, fa, do, re, si, re, sol, re, sol, fa, mi, re, mi, do, re, si, si, la, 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 sol, re, re, do, re, si, si, sol, re, re, do, re, si, si, sol, mi, re, mi, do, re, si, si, la, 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 sol, re, fa, re, fa, do, re, si, si, sol, re, fa, re, fa, do, re, si, re, sol, re, sol, fa, mi, re, mi, do, re, si, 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 la, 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 la. Pardon, düzeltiyorum. İkinci gelmişte buraya alacaktık. Re, mi, fa, sol, fa, mi, re, mi, do, re, si, si, la, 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 la. Şunlar aynıydı. İkinciyi buradan devam etmem gerekiyordu. Benim hatam oldu. Video ilerledi. Tekrar çekmeme gerek yok. Şu anda 10 saat gece 11'e geliyor. Ben 3 saattir video çekiyorum. Evet, şimdi tahtamızı çevireceğiz. Şam bölümüne geçeceğiz. Uzun bir eser olduğu için bu yolla halletmeye çalıştım. İki video yapmak yerine.
Şan demek, bu Avusturya'da yanılmıyorsam 17. yüzyıllarda yaşamış, ses bilimini incelemiş bir müzikolog, yani müzik bilgelisi ve onun kendi ismini vermiştir. O kendisi keşfedip bulduğu için onun ismiyle bize kalmış Şan. İsmini de biliyordum da şu anda inan ki çok yorgunum, hatırlamıyorum. Ama yazarsanız internette görürsünüz Şan kimin olduğunu ve ismi ne olduğunu. Şan demek okuma bölümü, yani ses. Sesin kısaca buluşunu yapan kişinin adı verilmiş buna. Avusturyalıdır kendisi. Bugün bize Pir geldi Şan. Si bemol 2 devam ediyor. Bakın bir ne demiştim en başta, bir sanyo vardı. Bak sanyo burada. Yani eseri orada iki kez dolapları tekrarladıktan sonra buraya geliyor. Şurayı alıp şu alt kısmı burayı bir kez geçtikten sonra şu alt kısmı üç kez tekrarlanacak. Bakın burada röprizle kapatmışımdır. Bu iki röpriz arası, yani tekrar arası üç kez tekrarlanacak. Çünkü burası nakarat bölümü. Bir kez türkünün kendi özü, sonra iki kez nakaratı geliyor. Şurada sol sol fa var. Sekizli ortada. Mi bemol kullanacağız. Pratikte göreceksiniz. Zaten vuruşları burada yazmışım. 4 tane 16'lık bu şekilde böyle. Deyim bağımız var. Do si do. Tek vuruşla 3 ses alacağız. Pratik videoda göreceksiniz. Buradaki si'leri böyle kısa mesafeyle, şu uzun mesafeyi ne yapıyoruz? Burada 32'likte 2'ye bölüyoruz. Burada takma tezene diğer taraftaki gibiydi. Burada do si do mi re gibi şeklinde deyim bağlarımız var. Şuradaki deyim bağını da unutmuşum. Şurası bir vuruşta 3 ses alıyoruz. Şurada da keza aynı. Burada aynı. Şurada aynı. Şimdi ne yapacağız? Bir bonasını yapalım. Sol, sol, fa. Bakın sekizli ortada olduğu için burası boş geçiyoruz yukarı doğru. Şöyle yukarıdan aşağıdan aşağıdan. Sol, sol, fa, mi, mi, re. Re, mi, re, do, re, re, re. Do, si, do, mi, re. Do, si, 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 la, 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 la. Devam. Do, si, do, mi, re. Do, re, do, si, do, do, mi, re, do, re, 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 do, si, do, mi, re, do, si, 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 la, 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 la. Tekrarı var.
Bu alt kısmı 3 kez yapıyoruz. Sanırım anlaşıldı bir kez. Bonasını yapacak olursanız la, la, mi, fa, sol, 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 fa, mi, mi, re, re, mi, re, do, re, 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 do, si, do, mi, re, do, si, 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 la, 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 do, si, do, mi, re, do, re, do, si, do, do, mi, re, do, re, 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 do, si, do, mi, re, do, si, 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 la, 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 do, si, do, mi, re, do, re, do, si, do, do, mi, re, do, re, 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 do, si, do, mi, re, do, si, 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 la, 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 la. Ve bir kez daha alıyoruz. Sonra tekrar birinci bölümde tahtanın diğer yüzündeki bölümü iki kez çalıyoruz. Ondan sonra da tekrar ikinci mısrasına geçiyoruz. Zaten bu değil çok uzun, herhalde 26 satır olacak galiba yanılmıyorsam. Fakat bunu Arif Hoca İnsan Olmaya Geldim kasetinde yanılmıyorsam, o zaman kasetti, CD yoktu. Bir şey bunu okumuştu. Bir de birkaç kaset sonra da cevaben diğer bölümlerini okumuştu. Güzel olmuştu. Onu da çok sesli değerlendirmişti. Ve eserimiz bu şekilde çözümlemesi bona ve solfej. Zor bir eser. O yüzden tabii ki bu kadar uzun sürdü anlatımı falan. Umarım anlaşılmıştır. Ne kadar sabırla incelerseniz o kadar rahat olacaktır. Şu küçük birimleri fazla kafanıza takmayın. Onu pratik bölümde sizlere ne kadar rahat olduğunu tarif edeceğim. Yalnız bu alışılagelmiş bir şekilde icra etmeyeceğiz. Bunu bağlamanın birinci pozisyonunda sizlere tarif edeceğim. Ben yıllar evvel Düzgün TV'de de öğretmiştim bunu ama o şekilde değil. Bunu tamamen yeni bir şekilde, yeni bir pozisyonda tarif edeceğim. Pratik videosunda görüşmek üzere. Bu arada arkadaşlarınıza önerin videolarımı. Benim çok eski videolarım maalesef halen bunları kaldırmadılar. Bir sesleniyorum lütfen. Eski videolarımı paylaşanlar kaldırsınlar. Yani ben öyle yasal işlemlerle falan uğraşmak istemiyorum. Ama en azından emeğe saygılı olsunlar. Bir şeyler kazandılarsa geçti gitti, helal ediyorum. Lütfen eski videolarımı yayın arkadaşlar, eski videolarımı kaldırın. Çünkü yeni tekniklerle, yeni bilgiyle, yani insan zamanla aşıyor. Yani yeni teknikler buluyoruz, yeni stiller buluyoruz. Yeni modern batı tekniklerini de şey yapıyor, işlemeye çalışıyoruz.
Yani en güzel haliyle yeni videolarla ömür yettikçe sizlere buradan hizmet vermeye devam edeceğim. Videolarımı paylaşınız lütfen. Arkadaşlarınıza önerin, ilgili kişilere önerin. Yusuf Caner geri geldi biliyorsunuz. Görsel videoları ilk başlatan benim. 2001'de iki tane video ile eğitim videosu başlattım. Daha sonra canlı yayınlar ve halen şimdi de YouTube'dan buradan devam ediyorum. Eyvallah, şahım eyvallah diyorum. Görüşürüz.